Herkese selam gençlik. Bugün sizlerle beraber 26 Kasım Çarşamba gününün analizini çekeceğiz. Altından başlıyoruz. Birazcık hastayım. Sesim düşük çıkarsa kusura bakmayın. Şimdi günlük olarak baktığımızda evet, yine GCM yatırım arıyor ama ben bunun aramaması için 100 kez talep yollamıştım. Sinirleneceğim az sonra. Evet, günlükte baktığımızda long. 4 saatle baktığımızda 36 dakika sonra siz zaten buradaki Fair Value Gap'i işaretlersiniz ama ben kabaca şöyle işaretliyorum. Yani siz bu videoyu izlerken bu Fair Value Gap nasıl olur bilmiyorum. 36 dakikada belki kapatır bunu. Onun garantisini veremem. O yüzden böyle bir işaretleme yaptım. Tekrardan yine aynı şekilde, evet. Bir saatte de geldiğimizde ben zaten London'dan önce işlem almayı tercih etmiyorum. Yani o yüzden bu videoda işte London saatine denk gelecek hemen hemen. Bir saatte geldiğimizde burada bir yükseliş fair value gap'indeyiz. Genel olarak da long bir biasımız var. Zaten trendimiz long olduğu için evet, yani çok da sorgulamaya gerek yok. Long düşünüyoruz biz altın için. Bu bölgelerden olacak. 4140'da fazla kuvvetli bir destek noktası benim için. Fair Value Gap hariç bir analiz tamamen. Yine buraya geldiğimizde Nasdaq'a geldik. Evet, yani biz zaten bu bölgelerden long düşündüğümüzü belirtmiştik. Ve bu bölgelerden gerçekten gitmiş. Günlüğe baktığımızda yine long bir biasımız bizi bekliyor. 4 saatlikte Fair Value Gap var aslında ya. Hani bunu da işaretlemek doğru olur. Biraz da yeni uyandım aslında. Esniyorum mesniyorum, kusura bakmayın beyler. Yani videoyu yetiştireyim diye kalktım. Yalan olmasın. Şimdi baktım. Geçenki video 100-110 izlenmiş, yani bir gün bile olmamış. 100-110 izlenmiş dedim. Demek ki bunu izleyen insanlar var yani. Gerçekten. Ayrıyetten bu arada kaçıncı dakikadayız hiçbir fikrim yok. Ben Siteden bahsetmiştim. Yani her videoda da bahsetmeyi düşünüyorum. Burada arkadaşlar gerçekten çok iş yapacak bir site var. Yani siz de katılırsanız, siz de aktif olursanız neden olmasın? Ben burada her an aktifim. Premium analizlere de günlük olarak analizlerim geliyor arkadaşlar. Buraya da bakmayı ihmal etmeyin diyorum. Güzel bir site yaptık yani. Bakarsanız sizin yararınız olur. Evet, Nasdaq'ta da bu bölgelerden yine long düşünülebilir arkadaşlar. Bakıyoruz. Yani daha aşağı bölgeleri işaretlemek istemedim. Ama ilk bölge burası. Sonrasında zaten şu bölgeler, bu bölgeler, bu bölgeler long düşünülebilecek bölgeler arkadaşlar Nasdaq için. Euro USD. Evet. Biz zaten dün böyle bir analiz atmıştık. Bunu bir silelim. Evet. 4 saatliğe geldik. Bir günlükte zaten long bir bias'ımız var. 4 saatlikte hiçbir fair value gap'imiz. Yani şu var aslında. Bu da sayılır yani. Buraya gelirse tekrardan long düşünürüz. Bu arada izlediğiniz bu Forex.com gerçekten çok önemli. Şimdi ben size bir örnek göstereceğim. EURUSD o anda da burası yoktur arkadaşlar. Yani boyut olarak farklı oluyor. İşte ne bileyim mum şekilleri farklı oluyor. Euro USD. Aslında bunu nasıl gösterebilirim? Aa, buradan göstereyim, tamam. Bu daha mantıklı olur. Bildiğim yer en azından. Şimdi bakın buradaki mumlara bakın. Nasıl gitmiş. Bir de şuradaki mumlara bakın arkadaşlar. Yani farkı görüyor musunuz? Burada bir fair value gap yok. İşte buradaki mumlar yine aynı belli. Ama buraya geldiğimizde fair value gap var. Fair value gap'e dokunmuş ve çıkmış. Yani açılış saatinden kaynaklı bu arada bu da arkadaşlar. Bakın şu an saat 2'de açılıyor piyasa. Burada 2 doğru FXCM, Forex.com doğru veriyor. Ama o andaya baktığında 1'de açılmış. Bak aşağı bakın. Aşağıda 1 yazıyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden siz de FXCM'ye bakın. Yanlış analiz yapmayın kısaca. Euro'da bulamadım öyle bir örnek ama yine de altın bakacaksanız FXCM, Forex.com onlara bakın. Evet. Buradan yine bu bölgelerden long düşünebiliriz. Biraz daha aşağıda nasıl bir bölgemiz var? Böyle bir saatlik fair value gap'imiz var. GBP'ye bakalım. Birazcık Euro sık ilerlemiş. Baktık. Oo.
Yine bu da birazcık sık ilerlemiş aslında ama şu bölgeler bizim için, evet, bu bölgelerden biz tepki bekleyebiliriz. Biz ne bekleyebiliriz? Bir MSS, bir Inversion Fair Value Gap bekleyebiliriz. Bu genel olarak böyle bölgeler. Şimdi diyeceksiniz ki şurada kocaman bir Fair Value Gap var. Arkadaşım, benim umurumda değil. Sildim yani. O yüzden trendimiz long. Tamam mı? Kırılımımız var. Boşluklu, imbalance'lı bir yukarı çıkış vermiş. Yine fair value gap'imiz var. Biz ne zaman short bakabiliriz? Bu fair value gap benim umurumda değil. Öyle söyleyeyim size. Bunu kırar, saygı duymaz. O zaman ben short bakarım. Ama mümkün değil ki buraya gelecek. Ben o gelişinde short açacağım. Yani mümkün değil. Burada bir fair value gap'imiz var. Bunu kırar. Short bakarım. Kırmaz, long bakarım. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Yine aynı şekilde siteye göz atmayı, Telegram'a katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.